Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Bugün yine çok önemli bir konuyu ele alıyoruz sizinle birlikte. Bazı insanlara neden asla ulaşamazsınız? Bu hem bireysel ilişkilerde hem romantik ilişkilerde en sık yaşanan, en çok yoran, en çok kafa karıştıran durumlardan biridir. Sanki her şeyi anlatıyorsunuz, her şeyi gösteriyorsunuz fakat karşınızdaki kişi sizi görmüyor, duymuyor, anlamıyor gibidir. Bugün bu durumu üç temel başlıkla ele alalım sizinle dilerseniz. Birincisi, e, duygusal olarak erişilemeyen kişiler kimlerdir? İkincisi, neden ulaşamazsınız? Psikolojik mekanizmalar nelerdir? Üçüncüsü, bu tür biriyle ilişkide ne yapmak gerekir? Arada gerçek hayattan örnekler, danışan hikayeleri ve bilimsel açıklamalarla zenginleştirerek ilerleyeceğim konuyu. Ee, şimdi birinci etabı ele alalım dilerseniz. Duygusal erişilemezlik nedir? Duygusal erişilemezlik bir kişinin yakınlık kurma duygusunu ifade etme, empati gösterme ve açık iletişim kurma kapasitesinin düşük olmasıdır. Bu insanlar içlerine kapalı, duygusal olarak oradadır ama aynı zamanda da orada değildirler. Fiziksel olarak yanınızdadırlar ama duygusal olarak kilometrelerce uzakta hissedersiniz onu kendinize. Ee, nedir bunun belirtileri? Şöyle, duygular hakkında konuşmaktan daima kaçınırlar. Bir sorun olduğunda yüzleşmek yerine sessizleşirler. Konuyu değiştirirler, alay eder, hafife alırlar. Yakınlık arttığında da geri çekilirler. İhtiyaçları olduğunda size yaklaşırlar. Karşı tarafın ihtiyacı olduğunda maalesef ki uzaklaşırlar. Sanki sürekli duvar arkası bir iletişim kurarlar sizinle.
Bu kişiler sevgisiz insanlar değildir. Aslında vardır sevgileri. Sizi istemiyor da değillerdir. Sadece kapasiteleri sınırlıdır. İç dünyaları kapalıdır. Neden bazı insanlara asla ulaşamazsınız? Konumuz bu, değil mi? Bu bölüm en önemli kısmı. Çünkü sizin çaba yorgunluğunuzdan sebebi burada yatmakta. Çocuklara duygusal ihmal, birçok duygusal olarak erişilemeyen kişi çocukken duygularını güvenle ifade edememiştir. Ağladığında susturulmuş, korktuğunda abartma denmiş, üzüldüğünde hadi canım bir şey yok denmiştir. Buna benzer örnekler çoğaltılabilir tabii ki. Bu kişiler yetişkin olduklarında şu inançla hareket eder: Duygularımı gösterirsem reddedilir. Bu yüzden yakınlık kurmak onlar için riskli ve tehlikelidir. Hep böyle düşünürler. Bağlanma stilleri nedir? Özellikle kaçıngan bağlanma stiline sahip kişilerde durum daha belirgindir. Yakınlık arttıkça uzaklaşırlar. Biraz duygusallık olduğunda duvar örerler. Çünkü bağlanmak kaybetmek demektir onlar için. Siz yaklaşmak istersiniz, o uzaklaşır. Siz tekrar yaklaşırsınız, o tekrar geri çekilir. Ve bu kısır döngü sizi tüketir, yorar, bitirir. Kırgınlığa tahammülsüzlük vardır hareketlerinde. Bazı insanlar için duygusal açıklık zayıflıktır. Bu tip insanlar hep güçlü görünmek isterler. Kontrolü kaybetmekten korkarlar. Savunma mekanizması geliştirirler kendilerince. Bu savunma mekanizması olarak duvar örerler. Yakınlığı sorun çıkacak diye algılar. Yakınlık arttığında bir anda geri çekilmelerinin nedeni ise bu içsel bir korkudur.
İlişkiyi yüzeyde tutma isteği. Neden? Hep bu tip şeylerin ortaya açığa çıkmaması için. Bazı insanlar yakınlık istemez, sadece yakınlık hissi isterler. Birlikte zaman geçirsin, konuşsun, eğlensin ama sorumluluk, derin konuşmalar, yüzleşmeler bunlar yoktur onun hayatında. Bu yüzeysel ilişki tarzı nedeniyle onlara ne kadar yaklaşırsanız da o derin bağa ulaşamazsınız hiçbir şekilde. Duygusal olgunlaşmamışlık da söz konusu olabilir bu kişilerde. Bazı yetişkinler aslında büyümemiş çocuklar gibidir. Empati becerileri gelişmemiştir. Duygusal sorumluluk almak istemezler. Kendileriyle yüzleşmek istemezler. Bu yüzden bir ilişkiyi derinleştirecek adımları hiçbir zaman atmazlar. Travmatik bağ geçmişi çok etkiler tabii ki onların hayatındaki bu durumu. Aldatılma, terk edilme veya travmatik ilişkiler yaşamış kişilerde kendimi birine açarsam yine zarar göreceğim inancı oluşur. Bu nedenle yakınlık arttıkça otomatik olarak uzaklaşırlar. Tabii karşı taraf için çok üzücü ve yorucu bir durum bu durum. Bir danışan örneği verelim dilerseniz. Kimlik vermeden içerik değiştirerek anlatacağım. Bir danışanım şöyle diyordu. Ne zaman duygusal bir konu açsam partnerim uzaklaşıyor. Sanki kapat konuyu der gibi yüzü değişiyor. Partnerine ulaşamamasının nedeni sevgisizlik değildi. Partnerin çocukluğu tamamen duygusal ihmal üzerine kuruluydu. Yakınlık onun için sevilmek değil, risk almak demekti. Bu örnekte de gördüğümüz gibi karşınızdaki kişi kapasitesi kadar ilişki kurar. Daha fazlasını isterseniz eğer de veremez size bunu. Mümkün değil. O kadar. Kapatır kendini ve geri çekilir. Bu tür biriyle ilişkide ne yapmak gerekir? Burada önemli bir ayrım var. Sırf size kapalı değilse, yani herkese kapalıysa, bu durumda bu kişinin kapasitesi sınırlıdır. Onu değiştirmeye çalışmak çoğunlukla sizi tüketir. Çünkü sorun sizde değil, onun yakınlık kapasitesindedir.
Sadece size kapalıysa, diğerlerine değil de sadece size kapalıysa, o zaman ilişkide bilinmeyen bir dinamik vardır. Ya siz onu tetikliyorsunuzdur ya da ilişki içinde bir korkusu vardır. Sizin yapabilecekleriniz nelerdir? Kapıyı zorlamayın. Onu düzeltme görevini üstlenmeyin. Kendi sınırlarınızı belirleyin. Ne kadar verebiliyorum? Bunu düşünün. Bu sorusunu, bu soruyu kendinize sorun lütfen. Çünkü çok yıpratıcı ve yorucudur bu konu. Onun kapasitesiyle yüzleşin. Gerçekçi beklenti belirleyin. Unutmamanız gereken en kritik nokta nedir? Bazı kapılar kapalıdır. Çünkü ardında kimse yoktur. Bazı kapılar yarı açıktır ve tam açılabilmeleri için yıllar gerekir. Ve bazı insanlar kimseye değil, sadece kendilerine bile açamazlar o kapıyı ve ulaşamaz haldedirler. Siz ne kadar çabalarsanız çabalayın, eğer bir insan duygusal olarak erişilebilir değilse eğer, ona hiçbir şekilde ulaşamazsınız. Bu sizin değerinizi göstermez. Onun kapasitesini gösterir. Açık ve net. Son söz olarak şöyle söyleyebilirim. Bir ilişki bir kişinin diğerini büyük çabayla içeri çekmeye çalıştığı bir alan asla değildir. Lütfen bunu unutmayın. Bir ilişki iki kişinin de kapısını aynı anda araladığı bir alandır. Gerçek ilişkiyi arayan zaten yaklaşır. Duymak isteyen duyar, bağ kurmak isteyen bağ kurar. Ve unutmayın, kesinlikle unutmayın, sizinle gerçekten ilişki kurmak isteyen biri size kapısını asla kapatmaz. Bir başka konuyla, bir başka videoda buluşmak dileğiyle, e, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız. E, sorularınızı yanıtlamak üzere burada olacağım, bekliyor olacağım efendim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.